Sezona hazırlık performanslarını görmek,
Bolu'da dört Ekim'de başlayan Amatör Spor Haftası kutlamaları düzenlenen törenle tamamlandı.
sporcularımızın halkımıza tanıtılması.
Törene Bolu Vali Yardımcısı Nur Halil Özçelik, AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, İl Jandarma Komutanı Albay Haluk Saygılı, Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen ile daire amirleri ve sporcuların yakınları katıldı. Bolu on yedi Temmuz Spor Salonu'nda gerçekleştirilen törende konuşan Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara, amatör sporun çocuklara ve gençlere aktivite alışkanlığı kazandırmakta olduğuna vurgu yaparak şöyle konuştu.
Amatör sporun çocuklarımıza, gençlerimize ve Türk vatandaşlarımıza aktivite alışkanlığı kazandırmak, onların sporla buluşmasını sağlamak, yetenekli birçok sporcunun doğru branşla tanışmasını sağlayarak aynı zamanda ileride başarılı birer profesyonel sporcu olmaları gibi önemli bir misyon bulunmaktadır.
Çilkara'nın konuşmasının ardından Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren halk oyunları, Muay Thai, kickbox, karate, jimnastik ve güreş branşlarında spor yapan gençler gösteri yaptı. Tören, yıl içinde sağladıkları başarılar sonucunda dereceye giren sporculara ödüllerin verilmesiyle sona erdi.